Evet, Suriye'nin kuzeyine yönelik Türkiye'nin gerçekleştirmek istediği operasyonla ilgili ayrıntılar, daha doğrusu kritik görüşme Astana'daydı. Astana'da on sekizinci Suriye Zirvesi yine garantör devletler Türkiye, Rusya ve İran e, gözetiminde, garantörlüğünde gerçekleşti. Hem bu zirveden çıkan kararları hem de A K P'nin son süreçteki dış politikasını değerli bir isimle konuşacağız. Konuğumuz Doçent Doktor İkbal Düre. Sayın Düre, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet Sayın Düre, Astana zirvesiyle başlayalım. Astana zirvesi öncesinde e, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov Türkiye'deydi ve söz konusu operasyon taleplerine olumlu ya da olumsuz herhangi bir görüş belirtmemişti. Türkiye'nin bu konudaki endişelerine kulak vereceğiz demekle geçiştirmişti. Görünen o ki Astana'daki garantör ülkeler de Türkiye haricinde yine bölgede barışçıl çözümün önerildiğini görüyoruz. Siz bu kararı ve tutumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Astana zirvesinden Türkiye istediğini alabildi mi?
Şimdi dikkat ederseniz zaten Türkiye'nin tutumuyla ilgili e, hem Rusya'dan gelen hem diğer konularda NATO'dan, A B D'den, Finlandiya'dan, İsveç'ten gelen e, tepkiler hepsi aynı. Türkiye'nin e, çekincelerini anlıyoruz ama e, buna karşılık bu çekincelere e, cevap olarak e, Türkiye'nin istediği adımlar da e, bu muhataplardan bir türlü gelmiyor ama dediğim gibi hepsi anlıyoruz şeklinde e, bir söylem geliştiriyor. Astana e, sürecinde de böyle bir e, sonuç çıktı diyebilirim. Dikkat ederseniz bu e, on sekizinci Astana e, görüşmeleri aslında e, diğerlerinden e, pek farklı sonuç yaratmadı. iki bin on yedide ilk Astana görüşmeleri başlamıştı. O zaman e, bir yıl içinde dokuz, sekiz dokuz görüşme olmuştu. Ondan sonra her yıl üçer görüşme yapıldı. E, sadece iki bin yirmi yılında ara verildi pandemi dolayısıyla. E, ve bu on sekiz görüşmenin sonuç bildirimine, yani il bildirgesi, bildirim bildirgesine baktığınız zaman birinci ile on sekizinci arasında çok büyük fark olmadığını görürsünüz. E, bu da şunu gösteriyor. E, ben belki de bu yüzden dolayı aslında bu Astana görüşmeleri şahsen beni bir yorumcu olarak fazla heyecanlandırmıyor. Çünkü birincisi e, Astana görüşmelerinin ana aktörleri aslında birbiriyle e, çelişkileri olan, çok ciddi çelişkileri olan Suriye denkleminde e, aktörler. Sadece düşmanımın düşmanı dostumdur mantığıyla bu platformu, Cenevre platformuna e, karşı kurdular. Bir paralel, karşı değil de e, rakip olarak, alternatif olarak ve e, hiçbir zaman bu Astana görüşmelerinin herhangi bir yaraya merhem olduğu bu zamana kadar görülmedi. Sadece taraflar arasında koordinasyonu sağlıyor ve işin daha büyümesine, çatışmaya dönüşmesine engel olmak için bir görüşme platformu. Dolayısıyla bu anlamda da ben tabii ilk günden beri bu süreçten bir şey beklemiyordum. Ha, ama şöyle bir durum var. Bu Astana görüşmesini, son Astana görüşmesini diğerlerinden ayrı tutan. Birincisi çok farklı bir jeopolitik denklemde, e, denklemin oluştuğu bir süreçte oldu. Yani bundan evvelki on yedi Astana e, süreci görüşmelerindeki şartlar ayrıydı bölgede. Bugünkü şartlar farklı. O da Ukrayna Savaşı ile bağlantılı. Onun dışında yine bu bağlamla bu bağlamda İsrail'in e, Ukrayna konusunda değişen politikasıyla bağlantılı. Çünkü ilk başta daha dengeli bir politika güderken şu anda İsrail Rusya karşıtı bir politika gütmeye başladı. Ondan sonra eski Astana görüşmeleri sırasında İran'la nükleer görüşme anlaşma yapılması şansı vardı. Şu anda bu ikinci plana, üçüncü plana atılmış durumda. Yani bu konu gündemden gitti. Ondan sonra İsrail'in Suriye'yi artık Esad'ı direkt hedef alabileceğine dair söylemleri, yani daha çok daha sert söylem, söylemleri gündemde. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman tabii ki şartlar değişti. Tabii ki aynı zamanda Türkiye'nin bir kez daha orada askeri operasyon yapmak için ciddi adımlar attığı da bu süreçlere eklenebilir. Ama bütün bu değişik yeni konjonktürel şartlara rağmen çıkan sonuç hiç de diğerlerinden çok farklı bir şey olmadı. Türkiye konusunda da Türkiye'nin operasyon niyetine niyeti konusunda da tarafların bir anlaşmaya varmadığı şeklinde oradaki bir temsilci, Suriye muhalefetinden bir temsilci bir açıklama yaptı.
Evet.
Ama ikinci günkü görüşmeler biliyorsunuz kapalı e, ortamda yapıldığı için, e, basına kapalı olduğu için ne konuşuldu, ne, ne görüşüldü bilmiyoruz. Ama bugün Lavrentiev'in, yani Rusya özel temsilcisinin, Suriye özel temsilcisinin bir açıklaması dikkate değer. Şöyle dedi, dedi ki Türkiye'nin bir operasyonuna karşı Rusya Suriye'deki askeri güçlerini artırmayı düşünmüyor. Bu değişik şekillerde anlaşılabilir ama e, her halükarda nasıl anlarsanız anlayın bu açıklamayı, operasyon, daha da büyük bir operasyon yapma ihtimalini Rusların da göz ardı etmediğini gösteriyor. Ama diğer taraftan da Rusya'nın bu işe tam bir yeşil ışık yakmamasının ben de, bence altında yatan bir neden de Rusya'daki e, Basın ve oradaki yorumcuların söylemlerine dayanarak böyle bir sonuca geliyorum. Eğer Türkiye'nin ille de bir yerde bir operasyon yaparak, askeri bir operasyon yaparak seçim öncesi bir başarıya adım atmak gibi niyeti varsa, eğer biz bunu Suriye tarafında engellersek elimizden geldiğince, belki bu enerji içerideki biriken, yani enerji derken tırnak içinde, belki Ukrayna, Yunanistan tarafına kayabilir ve Türkiye ile Yunanistan arasında bir çatışmanın kıvılcımı oluşturulmuş olabilir diye Rusya'nın böyle bir ihtimale oynadığını da düşünmek mümkün. Ama her halükarda Astana zirvesinden Türkiye'nin Suriye'de yapmak istediği operasyonla ilgili net bir sonuç çıkmadığını söyleyebilirim.
Sayın Düre, tabii Astana zirvesiyle ilgili iki noktayı da e, izleyicilerimiz de merak ediyorlardır. Bunlardan biri İran'ın tavrı. İran Rusya gibi davranmadı, çok açık bir dille o bölgeye yapılacak bir operasyonun karşısında olacaklarını ifade ettiler. Ve sanıyorum Astana zirvesinde de aynı kararlılığı Türkiye tarafına bildirmiş durumdalar. İran'ın rolünü değerlendirmenizi isteyeceğim. Bir de Astana zirvesi öncesinde siz de belirttiniz aslında dengeleri değiştiren e, gelişmeler var bir önceki zirveye oranla. O da Ukrayna Savaşı ve Rusya'nın Ukrayna cephesinde bir hayli yorulduğunu ve Suriye'deki askeri varlığına bu nedenle son verebileceği yönünde de iddialar vardı. E, böylesi bir emare var mı Astana zirvesinde? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu iki başlığı?
Ee, şöyle işte dediğim, biraz evvel dediğim Lavrentiev'in açıklaması böyle bir emarenin olmadığını gösteriyor. Her ne kadar biz oradaki asker sayısını artırmayacağız dediyse de bu aynı zamanda şu anlamada geliyor. Yani azaltmayacakları konusunda da demek ki bir irade var Rusya tarafından. Dolayısıyla Rusya'nın oradaki askerlerinin şu anda bazı bilgilere göre azaltmış olması Rusya'nın bölgeden çekildiği ya da bölgedeki öneminin askeri anlamda en azından ve siyasi anlamda da azaldığı şey, şeklinde algılamak herhalde bir yanıl, yani bizi yanlış yönüne götürür, öyle düşünüyorum. İran'ın durumuna gelince bu bağlamda aynı zamanda şunu söyleyeyim. Rusya'nın da İran gibi sert bir açıklaması oldu. Sert sayılabilecek. Çünkü Rusya'da daha iki gün evvel biz Suriye'deki ortaklarımızı satmayız hiçbir şekilde ve Türkiye ile bu konuda hiçbir pazarlık yapmıyoruz ve Rusya'nın ve Türkiye'nin orada operasyon yapmasına karşı şeklinde aslında Rusya da beklenmedik net bir ifade kullandı. Benzer bir ifade. Herhalde bu İran'la olan belki Putin'in konuşmasının da, Putin'in İran lideriyle olan konuşmasında da konuşmasında belki Rusya'nın e, bu İran'a paralel bir açıklama yapmasında etkisi olmuştur diye düşünüyorum. E, tabii ki İran'ın bu konudaki tutumunun bu şekilde e, sert bir şekilde olması bir anlamda Rusya'dan aldığı e, destekle de oluyor. Neden? Çünkü normal şartlarda biliyorsunuz aslında İran'ın da Suriye'deki etki alanının artması Rusya'nın çok istediği bir şey değildi. Daha ama bu sizin de belirttiğiniz gibi Ukrayna Savaşı çevresinde gelişen denklemlerde biraz değişti. Neden değişti? Ne zaman ki İsrail Rusya karşıtı e, tavır almaya başladı Ukrayna Savaşı'nda, o andan itibaren Rusya'da İran'ın önünü açacak bir takım hamlelere, İran'ın e, en azından e, Suriye denkleminde İran'a karşı Suriye, İsrail'in yanında almaktan vaz, olmaktan vazgeçecek bir takım adımlar atmaya başladı. Hatta oradaki hava savunma sistemlerinin tekrar harekete geçirilmesi Rusya'nın elinde olan bile gündeme geliyor. Çünkü en son İsrail'in e, orada e, Şam havaalanına yapmış olduğu saldırı e, havaalanını kullanılamaz hale getirecek boyuttaydı. Daha evvel böyle bir şey olmamıştı ve açıkçası Esad'ı da tehdit etti. Tabii bütün bu e, durum e, ne oluyor? E, İran'la e, Türk Rusya'yı e, her ne kadar çelişkiler varsa da arasında e, ikinci plana atmaya zorluyor ve İran'da bundan aldığı güçle Türkiye'ye karşı kendi açısından daha dik bir duruş sergilemiş oluyor. Bağlantı bu şekilde kurulabilir diye düşünüyorum.
Bulmuşken Ukrayna cephesinde sormak istiyorum. Zira orada da gelişmeler var. Son olarak Almanya Şansölyesi Olaf Scholz, e, yine Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve İtalya e, Başbakanı Draghi, e, üçü birlikte fıkradaki gibi trene binip gittiler. Bir Alman, bir İtalyan, bir Fransız. E, ve buradaki yapılan açıklamada şu: Ukrayna'ya ivedilikle en azından Avrupa Birliği'ne aday ülke statüsü verilmesi yönünde bir çağrıda bulundular. E, bu çağrıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? E, zira beş tane bekleyen ülke de var e, Avrupa Birliği'ne girmek noktasında, bunlardan biri de Türkiye. E, o cepheden de bir homurdanma var. Bu kadar kolay olmaması lazım bu işlerin diye. Siz e, Almanya'nın, Fransa'nın ve İtalya'nın bu çıkışını e, nasıl okuyorsunuz?
Ee, tabii e, anlayabiliyorum neden böyle bir çıkış yaptıklarını. Bir e, yani askeri desteğin dışında e, siyasi bir destek de vererek Ukrayna tarafının Kiev'in elini güçlendirmek istiyorlar ve şu anda ana gündem maddesi e, bu olduğu için bölgede diğer e, sırada bekleyen ülkelerin çekincelerini e, Avrupa Birliği ikinci plana atmak durumunda kaldı. Ama şöyle bir soru var. Hangi Ukrayna'nın e, A B D'ye girebileceği konusunda çok ciddi şu anda belli olmayan bir durum var. Yani Ukrayna Ukrayna kalacak mı? Kalacaksa hangi şekilde kalacak? Ukrayna e, geleceğiyle ilgili çok ciddi şüpheler var. Ee, onun dışında e, bugün e, böyle bir çağrı yaptı üç lider ama diğer taraftan Ukrayna'nın e, bu şekilde Avrupa Birliği'ne alınmasına karşı olan şu anda Avrupa Birliği üyeleri de var. Onlardan gelecek tepkileri de beklemek lazım. Yani bugünkü NATO meselesinde Türkiye'nin duruşu gibi bir duruşu, yani Finlandiya ve İsveç'e karşı duruşu gibi bir duruşu da daha da ciddisini Avrupa içindeki bir Avrupa Birliği ülkesinden Ukrayna ilgili beklemek mümkün diye düşünüyorum ki böyle de olacaktır.
Evet.
Burada bu gezi sırasında bir başka önemli noktada Macron'un, bilmiyorum dışarıda basına yansıdı mı ama Rusya'da yansıdı. Ee, şöyle bir söylemi oldu. Yani biz sizler Kiev olarak gidin Moskova'yla direkt görüşün. Hangi konularda ne kadar geri adım atabileceğinizi ya da atmayacağınızı bu konuda bizi yanınıza almayın. Biz en fazla garantör olabiliriz. Siz baş başa daha iyi anlaşabilirsiniz şeklinde. Dolayısıyla bu şu demek aslında Avrupa Birliği'nin Donbas bölgesinin en azından bundan sonraki, yani Avrupa Birliği'ne girecek olan, teorik olarak girebilecek olarak Ukrayna'da yer almayacağını bir nevi şu anda kabullenmesi anlamına geliyor. Herhalde e, işin daha da büyümesi için bir an önce görüşmelerin başlamasını, Rusya açısından Odessa ve e, Transdinyester hattına kadar gitme şeklindeki söylemlerin gerçekçi bir hal almaz, almadan bir görüşme masasına oturulmasını e, herhalde Avrupa Birliği istiyor ki eğer e, Ukrayna gerçekten Karadeniz hattını tam kapat, yani Rusya'ya kaptırırsa öyle söyleyelim, o zaman tabii Avrupa Birliği için de önemi e, eskisi kadar e, olmayacak. Neden? E, birincisi çok verimli toprakları ki Avrupa Birliği'ne ekonomik anlamda faydalı olabilecek verimli topraklarının büyük bir kısmı Rusya'nın doğu tarafında ki bunlar büyük bir ihtimalle Rusya'nın eline geçmiş olacak. E, stratejik açıdan da jeopolitik açıdan da e, eğer Karadeniz'i de komple kapat, kaybederse, dolayısıyla böyle bir e, kolu kanadı kırılmış e, Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne girmesiyle daha az kayıplı bir Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne girmesi daha farklı olur. Bence bu şekilde değerlendirmek lazım. Bir an önce Kiev'in Moskova'yla oturup az kayıpla bu savaşın bitirmesinden yana Avrupa Birliği. Böyle olursa da, yani bu anlamda da Kiev'in elini güçlendirmek için bu tür bir söylemde bulundu ve bu aşamada da diğer bekleyen ülkelerin tepkilerini ikinci plana atmak durumunda kaldı. Daha sonraki yapılacak açıklamalarla ya da birebir yapılacak açıklamalarla bu bekleyen ülkelere bunu bir şekilde anlatmaya çalışacaklardır. Zaten çok ciddi bir tepki de Gürcistan'dan gelmişti. Bizim neyimiz eksik şeklinde. Eğer siz Karadeniz'i bir NATO gölü yapmak istiyorsanız ya da bu bölgede Batı'nın etkisini artırmak istiyorsanız e, biz de sıradayız şeklinde onlar da e, bu duruma karşı olacaklarını resmi olarak belirttiler Gürcistan'da. Böyle bir süreç var. Her şeyi belirleyecek olan bence savaşın bundan sonrası e, ve bu sonra nasıl gelişeceğine dair. Her ne kadar herkes hem Suriye meselesinde hem Ukrayna meselesinde savaş çözüm değil, güç çözüm değil, her şey diplomatik yolla çözülmeli diyor iseler de aslında maalesef şöyle bir gerçeklik var. Nihai anlamda her şeyi güç belirliyor. Eğer e, gücünüz varsa, eğer kazanabiliyorsunuz girmiş olduğunuz savaşları, daha sonra masa başında da eli kuvvetli olan taraf siz oluyorsunuz.
Evet.
E, bence durum bu şekilde.
Sayın Düre, sadece birkaç cümle şunu da yanıtlamanızı isteyeceğim. Macron'un açıklaması evet Avrupa'ya da yansıdı. Aynı şekilde sizin değerlendirdiğiniz şekilde değerlendiriliyor. Fakat bu süreçte Olaf Scholz'un bir çağrısı daha vardı. O da Moldova'ya yönelikti. Moldova'nın da Avrupa Birliği'ne hızlı bir şekilde alınması gerektiğini ifade etti. E, neden böylesi bir çıkış yaptı Avrupa Birliği? E, Büyük abi Romanya'yı da yanlarına mı almak istiyorlar? E, tam anlamıyla mı yanlarına almak istiyorlar? E, nasıl değerlendiriyorsunuz Moldova'nın A B üyeliği konusundaki bu teklifi?
Şimdi biliyorsunuz Moldova'da şu anda Moldova'da şu anda Rusya karşıtı bir iktidar var ve Avrupa ile çok yakın ilişkiler içerisinde olan ve bu ilişkileri geliştirmek isteyen.
Evet.
Halbuki bundan bir evvelki iktidar tamamen farklıydı. Daha çok Rusya'ya yakın bir politika yürütüyordu. Bu önemli. Yani bu süreci Rusya o bölgede askeri anlamda daha radikal bir adım atmadan hızlandırmak anlaşıla istemesi Avrupa Birliği'nin ve özellikle Moldova'nın anlaşılabilir bir durum. Dolayısıyla bu inisiyatif herhalde büyük bir ihtimalle asıl Moldova'dan geliyordur. Ayrıca biliyorsunuz son günlerde e, Romanya'nın bu bölge üzerinde askeri bir operasyonla ya da askeri bir takım hedeflerini e, hayata geçirmek için adımlar atabileceği, nasıl ki Polonya'nın Ukrayna'da atabileceği söylentileri var ise benzer bir takım e, görüşler de gündeme geliyor.
Evet.
Tabii şu anda bize bütün bu görüşler aslında böyle bir sanki olma ihtimali çok zayıf e, gibi gelse de eğer Rusya e, ciddi anlamda Odessa ve Transdinyester bölgesine yönelirse ve bu anlamda Pandora'nın, büyük Pandora'nın kutusu açılırsa bütün bu dediğimiz şeyler aslında olabilir de. Dolayısıyla bu tür limitrof, yani arada kalan ülkeler kendilerini savunmak için daha evvel de dile getirdiğimiz gibi diğer programlarda büyük bir güce arkalarını dayamadıkları sürece sürekli bir bölünme ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadırlar. Herhalde Ukrayna örneğinden yola çıkarak Moldova daha erken bir süreçte tedbir almak için böyle bir inisiyatif göstermiştir.
Olabilir. Yani hepsi Rusya'nın bu Ukrayna operasyonuyla bağlantılı. Rusya'dan e, askeri anlamda çekindikleri için korunma refleksiyle gelişen bir takım siyasi süreçler. Bakacağız, göreceğiz.
Evet, Astana'da gerçekleşen on sekizinci Suriye zirvesini ve Ukrayna cephesindeki son gelişmeleri Doçent Doktor İkbal Düre ile değerlendirdik. Sayın Düre, yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sayın Düre ile de en azından Astana zirvesindeki e, tarafların, garantör devletlerin son durumlarını ve kendileriyle ilgili e, geleceğe yönelik beklentilerini değerlendirdik. Bunun ötesinde tabii Ukrayna cephesinde de farklı gelişmeler var. Ukrayna'nın